Ben sana koca buldum.
Gerçekten. Yakışıklı mı?
Erkeğin güzeli çirkini olmaz. Efendisi olur, iti kopuğu olur.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim Somsom'a girdim. EBA'ya da girdim. Girdim.
Hocam hocam! Ben de bir soru sorabilir miyim?
Balıkların hafızası bile bu kadar kısa değil. Ha? Sor kızım hadi sor, sor.
Ha? Hocam, gökkuşağı habere bağlanır mı?
Hocamızdan moda tiyoları az sonra.
Saçın kırmızı renk numarasının hatırına susuyorum.
En azından onların çocukları kendi yanlarında sosyal hizmetlerde Nasıl değil?
Değil. Değil. Ali sürekli hep yurtlarda kaldı.
Annesi bakmış.
Ya hangi anası?
Ben baktım.
Niye yalan söylüyorsun? Altını işi diye Yurtlarda kal.
Hayır, ben Cahit'in çocuklarını söylüyorum.
Sabancı'nın yurdunda Yüzde elli iki görme engelliyim.
Biraz kendinizi anlatsanıza.
Felçlik geçirdim.
Bunları anlatmak kim bilir sizin için ne kadar zordu.
Ay ne güzel çiğniyorsun bayrağı. <laughs>
Sen de ne güzel gülüyorsun.
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur? <laughs>
Eline sağlık. Börek idare.